Merhaba herkese, umarım çok çok iyisinizdir. Beni sorarsanız ben çok iyiyim arkadaşlar. Bugün sizlerle aklınızdaki insana bakacağız. Kalbinde hala siz var mısınız? Sizi düşünüyor mu? Neler söyleyecek? Hemen sizleri de bekletmeden kanalıma abone olan herkese şöyle bir bakmak istiyorum. Önce hala kalbinde siz var mısınız? Size dair hisleri devam ediyor mu ona bakacağım. Bakın, aklınızdaki insan sizi uzun zamandan beri kalbinde tutmuş. Aranızda muhtemelen hani ilişkiniz isterse kısa sürsün, isterse uzun sürsün, hiç fark etmez. Ama bu bekleme, bu ayrılık aşaması ya da birbirinizle hiç olmama durumlarınız uzun süre kalmış. Yani böyle e, sıkıntılarınız geçmemiş. Hani birlikte de olabilirsiniz ama e, hiçbir zaman şunu hissetmemişsiniz. Hani her şey çok güzel oldu, güzel gidiyor gibi demeden ziyade sorunlar, problemler ya da ilişkinin istediği gibi gitmemesi, birbirinizi anlayamamak, iletişim problemleri gibi bir takım sorunlar. Ya da hani bu insanla bir şeyler yaşadınız ama hiç ciddiyet olmuyor, hiçbir şekilde kendini ortaya koymuyor. Koysa bile fedakarlık yapmak istemiyor. Maddi manevi bir cimrilik söz konusu. Hani bu insan öyle gözüküyor. Yeteri kadar. Yani ben ne istiyorsam öyle davranmak istiyorum. Sana kendimi nasıl yansıtmak istiyorsam öyle davranmak istiyorum diyebilen bir insanmış bu. Onu söylüyor. Bu yüzden e, kendini açmayı istememe sorunu var. Bakın bu insan e, kendi duygularını zaten çok fazla göstermek istemediği için açık ve net bir şekilde ifade etmiyor. Ama hala kalbinde siz varsınız. Hala size karşı e, duyguları, hisleri, sizden etkilenmesi bitmiş değil. Ama o insan şöyle düşünüyor. Diyor ki benim e, sana karşı duygu hissetmem ya da senden etkilenmem hep bir fedakarlığa doğru beni götürecek. Ve ben e, bunları hissediyorum ama sana açmak zorundaymışım gibi bir şey gelmiyor. Yani açmak istemediğim için sana kendimi açmıyorum. Göstermek istemediğim için sana kendimi göstermiyorum. Bunları gizli tutmak istiyorum. Seni zaman zaman kıskanıyorum. Bir sahiplenme içgüdüm geliyor sana baktığım zaman da.
Seni beğeniyorum dış görünüş olarak. Özellikle aramızda mesafe olduğu zaman da seni daha çok kıskanıyorum. Seni düşünüyorum. Benden bir haber beklediğini biliyorum. Ama artık sen güvenli alanında bekliyorsun. Eskiden kendini feda ederdin, güvenli alanından çıkardın, bir tık ötede beni beklerdin. Ama şimdi kurulu düzeninde beni bekliyorsun. Rahat olduğunu hissediyorum. Yani bir şekilde hayatına baktığını düşünüyorum, bensiz de olsa. Bana kızgın olduğunu düşünüyorum. Bir şeyleri kestirip atabilecek derecedesin. Ben de sana karşı çok arkandan işler çevirdim. Senin duygunu, zamanını e, çaldım. Yalan sözler söyledim. Tutamayacağım şeylere girdim. Arkandan işler çevirdim. Bunlar için gerçekten üzgünlük duyuyorum. Hani böyle olmalı mıydı diye düşünüyorum. Ama sadece düşünüyorum. Bazen de diyorum belki o beni arar, sorar, bir işaret gelir diye. Telefon elime gidiyor ama bir şey yapmıyorum. Sadece öylece kalıyor. Senin düşüncelerim çok uzun vadeli. Sana karşı duygularım var ama hani ben yarın kalkayım şunu bunu yapayım diye değil. Geleceğe bırakıyorum. Ve o kadar zamana karşı bir e, sıkıntım yok ki. O kadar kendimi o konuda rahat hissediyorum ki. O yüzden düşünsem bile sana bir şeyleri gösteremiyorum. Özellikle sizler terazi, ikizler, kova burcu olabilirsiniz. Burada ağırlıklı gelmiş arkadaşlar. Şunu da söyleyeyim. Tarot açılımlarında burçlara çok odaklanmayın. Yani bir astrolog olarak söyleyeyim size. Bizim ilerletilmiş haritalarımız da vardır. Ayınız, güneşinizin konumu e, yıllarca değişebilir. Bu haritanızı değiştirmiyor ama mesela hani diyorsunuz ya insanlar değişmez diye. Böyle bir şey yok. Burada da bu insana karşı karakteriniz bu şekilde. Yani e, şu anda muhtemelen kolektif enerji e, hava enerjisinde. Daha bağımsızsınız, daha umursamaz bir yapınız var. E, kendinize önem vermeye çalışıyorsunuz. Sosyal ortamları seviyorsunuz. Konuşmak, iletişimde olmak sizin için önemli. Peki size gelecek mi? Burada hala duyguları var. Size gelecek mi?
Ay ay yani şimdi bakın burada da e, hava enerjisi geldi. Partnerler de olabilir. Terazi, ikizler, kova. Yani dediğim gibi bağımsız, umursamıyor, ikinci plana atıyor. İşte çok fazla şey de geliyor olabilir size. Hani beni geçiştiriyor mu? Dalga mı geçiyor? Çünkü hava enerjisinde olan insanlar biraz öyledirler. Hani duygularınızı, duygularını böyle biraz şakadan belli etmeye çalışırlar. Hani bir anda giderler, bir anda gelirler. Anı yaşamayı seven insanlardır. Daha mantık çalıştırırlar ve kırıcı olduğunda çok sert sözler söylerler. Canınız acıyabilir. E, açıkçası. Şimdi ben burada e, iletişimi sorduğum için burçtan ziyade bana burada Kılıç Kralı iletişime geçeceğini, zaten iletişimde kararlı olacağını söylüyor. Yani sizinle konuşmak istiyor, öyle ya da böyle. Şimdi bu insanın ailesiyle alakalı çözemediği problemler var. Eğer bu insanın bir evli olduğunu e, düşünüyorsanız bu insanın bir mahkemesi olacak. Muhtemelen bir boşanma gözüküyor. Ama yok, hani böyle bir durumu yok diyorsanız, çünkü herkese bu uymak uyamaz. Ee, yaş aralığı olarak da ben burada takip ediyorum. Ee, uymayan insanlar da olabilir. Ee, kendi ailesiyle alakalı sıkıntıları var. Bunlarla uğraşıyor. Çok böyle çözemediği konular var. Aynı zamanda bir rahatsızlığı var. Ya hasta, ya hasta gibi hissediyor kendini. Ya da ailesinden biri hasta ve onun ilgilenmesi gereken durumlar olduğunu söylüyor. Sıkıntılar var onun gündeminde ve e, bunları hallettikten sonra size gelmek isteyecek. Biraz da şey var arkadaşlar. <laughs> Şimdi size geldiği zaman da hmm, çok sıkıntı olacağını düşünüyor. Böyle ya da işte nasıl toparlayacağım, nasıl çıkacağım, şöyle yaptım, böyle yaptım, işte kıyamet ortamı gibi yarattım. İşte bana soracak, benden bir şey bekliyor. Şimdi size gelmek aslında hiç kolay değil. Çünkü nasıl biliyor musunuz? Bu insan diyor ki ben sana gelirim, geliyorum da ama beni sen kabul etmiyorsun. Beni öyle kabul ediyormuş gibi davranıyorsun. İşte neden e, beni aramıyorsun diye kızıyorsun bu sefer. Niye haber vermedin? Niye ilgilenmiyorsun? İşte bu huyunu bırak, şu huyunu bırak, hayatından şunu çıkar gibi. Ya da işte e, mesela duygular istiyorsun. Bu yüzden ben sana gelemiyorum. Çünkü bunları yapamayacağımı bildiğim için oturduğum yerde oturuyorum diyorum. Ama sana gelme isteğim var.
Bence biraz e, bakış açınız çok farklı aklınızdaki insanlarla. Yani sizin yaşamak istediklerinizle onun hayatının ben burada çok farklı olduğunu düşünüyorum. Ki isterseniz birbirinize çok uyumlu olun hayatınız. Ama e, bunu herkes için söylüyorum. yüzde yüz uyumsuzsunuz. Çünkü yaşadığınız ve mesela sizin karakterinize göre bunlar ters. Siz sevmiyorsunuz stratejiyi, yani böyle davranışları ama o bunları huy edinmiş durumda. Dediğim gibi. Güven problemi var burada. Ben burada aslında şunu hissettim biliyor musunuz? Size değil. Yani burada sizin de eminim bu güven probleminiz var. Evet. Ama ben bunu daha çok aklınızdaki insanlar için hissettim. Çok fazla güven problemleri var. Yani bu insanların hayatına siz girmeden önce isterse aile olsun, isterse partnerleri olsun. Ama ben hep öyle düşünüyorum. Hani böyle birini severken bile korkmuşlar. Gerçekten güvenebilecek miyim ya da gerçekten bir şey hissedebilecek miyim diye. Ve buna rağmen e, zamanında çok fazla şeyler yapmışlar. Bakın sizin için şu anda bir şey yapmıyor olabilir. Ama gerçekten çok fazlasını bile yapmışlar. Zaman ne kadar geçerse geçsin onların içindeki o yıkım geçmemiş. Zamanla daha çok büyümüş. Ve muhtemelen bunlar daha böyle toprak ağırlıklı insanlar. Yani mantıklı düşünenler, somut adım atanlar böyle olduklarında o duygusallıktan çok zor atlatıyorlar kendini. Siz daha çok kolay da atlatabilirsiniz ama onlar için daha zor. Bu yüzden güven problemleri var. Size güvenmiyorlar, bu bir. Hayata güvenmiyorlar, bu iki. Yani ben ailelerine bile çok güvenmediklerini düşünüyorum. Kendileriyle alakalı bile güven problemi var. Ben bunu yaparsam bunun sonucu ne olur gibi. Riske giremiyorlar açıkçası. Bu yüzden içlerinde hep bir korku var. Ki bu insanlar şöyle düşünüyor. Hani başlarda her şey çok güzel. Ama e, kendilerine adadıklarında bir hayal kırıklığına uğrayabileceklerini çok düşünüyorlar. Bu yüzden güven problemleri var, korkuları var. Ama burada da diyor ki evren, sen bunu kendine seçtin, çektin. Yani sen bu kadar e, korkmasaydın ya da karma oluşturdu belki de. Bu yüzden bunları yaşamazdın diyor. Burayı göremiyorlar işte, şifa eksik onlarda, sorun o.
Yani şunu da bilmiyorlar. Ben hani şey düşünüyorum, ben şöyleyim, ben böyleyim diyen karakterde insanlar kendilerini böyle geçiştiriyorlar. Oysa burada hani diyor ki yani bu problem nereden geldi? Bunları gör. Hani bunları da göremiyorlar. Size bakacak olursak siz de e, sıkıntı yaşamışsınız bu insanla ilgili. Belki işte bir şeyler olacak dediniz, olmadı. Hayal kırıklığına uğrattı burada çünkü e, sıkıntılar yaratılmış size karşı, belli bariz arkanızdan dönen şeyler olmuş. Bunu diyor neden yaşadın? Bu sizden gelen bir şey. Hani evet biz insanız, hayatta bir şeyler yaşıyoruz. Hani hep diyoruz ki bu neden başıma geldi, neden aynı şeyleri yaşadık? Ama arkadaşlar yani buradaysınız ve bunu izliyorsanız siz bilinçsiz bir insan olamazsınız. İşte o yüzden mesela burada kart açmak da mesele değil. Siz hayatınızda e, bir şeyleri yaşadığınızda hep kendinizden geldiğini de göreceksiniz. Yani hiçbir şey tesadüf değil, hiçbir şey boşa değil ve muhtemelen bu insanla yaşadığınız birçok sıkıntının nedeninde sizden gelen bir şey olabilir. Mesela işte ben bunu herkeste görüyorum. Trajedik hikayeleri çok seviyoruz. Zaten güneşimiz akrepte, Türkiye olarak da öyleyiz. İşte mesela dramatik şeyleri sevdiğimiz zaman da hayalimiz, bilinçaltımız öyle ya. Hop bize dramatik yaşatan bir insan. Mesela hep bu gerçek. Aklınızdaki insanlar size bu kadar acı, dramatik ve karşılıksız aşk vermeseydi ben eminim hiçbiriniz şu anda <laughs> burada olmazdınız. İşte bunun sebebi de burada bitiyor. Ee, biraz kendimize de dönmemiz, kendimizi bilmemiz, kendimizi tanımamız da psikolojik olarak bir psikolog olarak söylüyorum. Bu da çok önemli bir şey. Bugünlük açılımımız bu şekildeydi. Tabii bunlar kolektif açılımlardır. Özel danışmanlıklar için bize ulaşabiliyorsunuz. Çekilişimiz de oldu. Onda katılabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın.